Sevgili Koç, bugün hedeflerine her zamankinden çok daha kararlı bir şekilde ilerleyeceksin. Güneşin Oğlak Burcu'nda konumlanması ile birlikte her zamankinden çok daha kararlı bir ruh haline bürüneceksin. Kendinden emin ve hedeflerinden vazgeçmeyecek bir hırs ile zafere yürüyeceksin. Tam da bu aşamada çoğu zaman hedeflerinden ve planlarından vazgeçen kişiliğinden uzaklaşacaksın. Hırslı, hevesli ve heyecanlı kişiliğini de ön plana çıkacaksın. Haliyle bu da sana başarı getirecek. Kariyerinde tüm gözleri üzerine çekecek, istediğini elde edeceksin. Belki bugünlerde sessizliği tercih etsen iyi olur. Kendini kanıtlamak için sözlere değil, yaptığın işi en iyi şekilde yansıtmaya ve gücünü göstermeye ihtiyacın var. Güneşin etkisi altında aile yaşantına dair de bir takım kararlar alabilirsin. Yaşadığın yeri değiştirmek için harekete geçebilirsin. Kriterlerini düşürmeden yapacağın bir değişim seni biraz zorlayabilir. Ancak günün sonunda zor da olsa başarmanın tadını çıkartacağına eminiz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün geleceğin için harekete geçmelisin. Para kazanmak ve kariyerinde başarı elde etmek için çalışmanın ötesine geçmelisin. Gerçek başarıyı arıyorsan eğitim konusuna odaklanmalısın. Gerekirse rutinlerini ve yaşam tarzını değiştirmeyi göze almalısın. Güneşin Oğlak Burcu'nda konumlanmasıyla birlikte artan merakına ve heyecanına kulak vermelisin. Bu sayede kendini geliştirme fırsatı bulabilirsin. Belki de bunun için yurt dışına gitmeyi ve yaşantını değiştirmeyi de göze alabilirsin. Tam da bu noktada akademik kariyerini öncelik haline getirmeni sağlayacak hırsların ortaya çıkacak. Keşfettiklerin yolunu açacak, ufkun genişleyecek ve hedefine ulaşacaksın. Geleceğe yönelik hedeflerin değişirken, ayaklarının yere daha sağlam bastığını da hissedeceksin. Böylece mutlu bir birlikteliğe imza atıp yuva kurmayı da isteyeceksin. Aile olmak için ihtiyacın olan motivasyon kalbinde, kalbinin sesini kulak ver deriz. Bekarsan, yüzeysel ilişkiler yerine güçlü duygulara kapılabileceğini hatırlatmalıyız. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün para kazanmak isteyeceksin. Pek çok şeyi keşfetmek isteyen meraklı ve heyecanlı ruh halinle bu kez hırslarına yöneleceksin. Lüks bir yaşam, daha fazla para ve konfor gündeminde yer alacak.
Zira, Güneş'in Oğlak Burcu'nda konumlanmasıyla birlikte maddi konularda yeni stratejiler belirleyeceksin. Akılcı çözümler üretecek, güçlü planlar yapacak ve hiç durmadan harekete geçeceksin. Uzun zamandır belki de en kararlı olduğun süreci yaşayacaksın. Bu aşamada geriye dönük yatırım kararlarını da gözden geçirtiriz. Birikimlerini yatırım ve girişime dönüştürmeden önce analitik verilere de odaklan. Pür dikkat hedefine doğru ilerlediğin bu süreçte olumlu sonuçlar elde edeceğin aşikar. Sadece sabırlı olmalı, belirlediğin stratejileri hafta içi hayata geçirmek üzere şimdiden harekete geçmelisin. Kararlılık hali ilişkilerine de yansıyacak. Partnerinden ne istediğini bilerek hareket edeceksin. Bu sayede ilişkide yeni bir düzen kuracak, kendi sınırlarını eskisinden çok daha net bir şekilde belirleme fırsatı elde edeceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün kalbin ve zihnin arasındaki dengeyi sağlayacaksın. Ne çok duygusal ne de fazla disiplinli olacaksın. Bunun yerine kararlı ve net olacak, geleceğini dönüştüreceksin. Zira bu dönemde hayatının sorumluluğunu üstlenecek köklü bir değişmede başlayacaksın. Güneşin Oğlak Burcu'nda konumlanmasıyla birlikte kendine bir rotada çizmelisin. Belki uzun vadeli planlarına odaklanarak başarıların için motivasyonunu da artırabilirsin. Yılın en uzun gününde düşünecek çokça zamanın olacak. Bugüne dek üstlendiğin sorumlulukların dışında sorumluluklar üstlenerek kariyerinde değişim için harekete geçmelisin. Hazır değişime ayak uydurmuşken, daha fazlasını almak için çabalamayı unutma. Hadi biraz da aşk hayatından söz edelim. Romantik anlamda dengeli bir yaklaşıma sahip olmak, ilişkilerinde sınırları belirlemeni sağlayacak. Bu da seni bazı yol ayrımlarına getirebilir. Fakat bu ayrılıklar için üzülmemelisin, çünkü adeta hafifleyeceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün kendine odaklanacaksın. Bedensel ve ruhsal anlamda sağlıklı olmak, kendini zinde ve huzurlu hissetmek isteyeceksin. Bunun için günlük rutinlerinde bir takım değişiklikler yapabilirsin. Hayatına daha fazla hareket katacaksın. Böylece değişimi de bu hafta sonundan itibaren görmeye başlayacaksın. İşte tam da bu noktada sana güç veren Güneş'in Oğlak Burcu'nda konumlanması olacak.
Hayatın için daha fazla çaba göstermek ve güç mücadeleleri yerine, hayatı dolu dolu yaşamaya yönelmek geleceğin için yapacağın en büyük yatırım olacak. Sana huzuru getiren bu yeni düzen, bazı hırslarının törpülenmesini sağlayacak. Beraberinde ise hayatında daha düzenli ve disiplinli bir yaşam tarzına geçeceksin. Gelelim sosyal çevrene ve romantik ilişkilerine. Sevdiklerinle birlikte daha sıcak ve samimi ilişkiler kuracaksın. Kendini açacak, tüm duygularını açıkça gösterecek cesareti gösterecek cesareti de bulacaksın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün yaratıcı enerjilerle ve ilhamla dolup taşacaksın. Güneşin Oğlak Burcu'nda konumlanmasıyla birlikte özellikle iş hayatında kendini göstereceksin. Üstelik bunu daha fazla çalışacak, sorumluluk alarak ya da beklentilerini azaltarak değil, akılcı çözümlerle yapacaksın. Yeteneklerinin ortaya çıkmasına, gerçek bir lider olduğunu göstermek için oyuna girmeye hazır ol. İşte tam da bu noktada stratejik hamleler yapmanı öneririz. Kusursuzu planladığın bugün, bir yandan Oğlak Burcu'nun da mükemmeliyetçiliğinden etkilenip rakiplerini ezip geçeceksin. Hatta açık konuşmak gerekirse bugün gerçek rakiplerin üstlerin. Hata yapan, senin hamleler birlikte yerini sana bırakacak. Gözünü dört aç. Yıl bitmeden başardıkların ile gurur duyacaksın. Dahası gerçek gücünü de kabul edeceksin. Belki bu arada gerçek duygularını da kabul edersin. Duygusal anlamda bağ kurmaya ihtiyacın olduğunu kabul ederek hayatına birilerini alabilirsin. Kalbinin sesini dinlersen yılın en uzun gecesinde kimin yanında olman gerektiğini bulacaksın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün pek çok hırsından arınacaksın. Uzun vadeli planlarından ve bazı kariyer hedeflerinden bile vazgeçeceksin. Adeta kendi kabuğuna çekilecek, yalnızlaştığını hissedeceksin. Belki de kendi düzenini kurmak için bu sıfırlanmaya ihtiyacın vardır, ne dersin? Özellikle de Güneş'in Oğlak Burcu'nda konumlanmasıyla birlikte ortaya çıkan güçlü astrolojik etki seni sarabilir. Böylece yeterince istemediğin, seni mutsuz eden kişilerden, işlerden ve duygulardan uzaklaşabilirsin. Yani aslında bu bir vazgeçiş değil de yeni hedefler belirleyerek eskisinden daha güçlü olmak için kıymetli bir fırsat gibi görünüyor. Tam da bu noktada kariyer hedeflerini dikkatli belirlemeni tavsiye ederiz.
Zira istediğine düşündüğünden çok daha kısa bir sürede ulaşacaksın. Bu yüzden zirveyi hedefle deriz. Hazır kendine dönmüşken, bu aralar aile düzenini de gözden geçirebilirsin. Sevdiklerinle kurduğun bağları değerlendirerek mesafeni korumaya odaklanabilirsin. Göreceksin, bugünden itibaren ilişkilerin eskisinden çok daha güvenli ve huzurlu olacak. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün düşünmeyi bir kenara bırakıp aksiyon almalısın. Uzun zamandır kurduğun planlar, hayallerin ve hedeflerin için somut adımlar atmalısın. Düşünerek geçirdiğin zamanın belki de yarısını hareket enerjisine dönüştürürsen başardıkların karşısında sen bile şok olacaksın. Zira enerjini Güneş'in Oğlak Burcu'nda konumlanmasından alacaksın. Bu sayede hedeflerine kolayca ulaşabilecek. Bu aşamada ona önemli tavsiyemiz, hem uzun vadeli hem de kısa vadeli planlar yapman olacak. Çünkü kısa vadeli hedeflerin sayesinde zafere ulaştıkça motivasyonun ve tatminin artacak. Böylece geleceğini şekillendirecek uzun vadeli hedeflerde başarı yüzden de artacak. Sonra mı? Tabii ki stratejik planların doğrultusunda seni bekleyen başarıları kucakla. Biraz da ikili ilişkilerden söz etmek istiyoruz. Şimdilerde yanında doğru kişiler ile birlikte yürüdüğüne emin olmalısın. Sana güç ve destek veren kişileri yanına almalı, mutluluğa odaklanmalısın. Bu kişilerin sevgisiyle güçlendiğini fark edeceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün finansal hedeflerinden ve ekonomik başarılarından söz edeceğiz. Risk almaktan korkmadan hareket edersen, düşündüğünden çok daha fazlasını kazanabilirsin. Elbette büyük riskleri yalnızca sezgilerin doğrultusunda değil, detaylı analizler ve güvenli veriler neticesinde almalısın. Bu sayede her ne kadar risk alıyor olsan da kendini güvence altına alacaksın. Güneşin Oğlak Burcu'nda konumlanması, seni her zamankinden çok daha temkinli birine dönüştürecek. Sen de özellikle kariyer ve iş hayatında her detayı inceleyip sık dokuyarak hareket edeceksin. Bu durum seni biraz yavaşlatabilir ve alışık olduğun heyecanlı düzenden uzaklaştırabilir. Ancak başarı potansiyelini arttıracağı aşikar. Yani görünen o ki bugün macera bulamayacaksın ama başarı seninle olacak. Yine de macera arıyorsan, kalbinin sesini de dinlemelisin. Yeni tanışacağın bir yabancıyla çıktığın yolda gerçek heyecanın ne olduğunu bulabilirsin. Aşkın heyecanına kapılmak keyifli olabilir ama yine de dikkatli olmanı tavsiye etmek zorundayız.
Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün Güneş'in burcunda konumlanması ile birlikte hayatında yeni bir dönemin başladığını fark edeceksin. Hedeflerine ulaşmak için her zamankinden çok daha fazla kararlı olacaksın. Daha hırslı, inatçı ve disiplinli bir çalışma düzeniyle yılı zaferle kapatan sen olacaksın. Herkesin bir şeyler kazandığı, gücüne güç kattığı bu dönemde enlerin sahibi olacaksın. Tabii bu dönemde rekabet biraz fazla olabilir. Kazanan her ne kadar belli olsa da düzeni ve disiplini elden bırakma deriz. Özellikle hafta sonu başladığında rakiplerinin plan yapacağını unutma. Tüm bunların dışında gerçek zaferi istiyorsan, kendi işini kurmak için de eline taşın altına koyarız. Bu sayede yaratıcı fikirlerini hayata getirip kazanmaya başlayarak yeni yıla bomba gibi girebilirsin. Peki aile içinde ve özel hayatında kişisel sorumluluklarının armasına hazır mısın? Dengeyi koruyan, düzeni oluşturan ve yöneten kişi sensin. Görünen o ki artık lider vasıflarınla hayatından her alanında ön plana çıkmanın zamanı geldi. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün geçmiş ile gelecek arasında köprü kuracaksın. Geçmişin izlerini, bugüne kadar yaşananları ve belki de hatalarını dikkatle değerlendireceksin. Güneşin Oğlak Burcu'nda konumlanmasıyla birlikte geleceğini şekillendirmek için hayatının bütününe odaklanacaksın. İşte tam da bu noktada kendine yeni bir rota çizme şansı bulacaksın. Aradığın heyecanı, başarıyı, aşkı ya da huzuru attığın her adımda keşfedeceksin. Kendin olarak kararlar verip gerçek duygularınla yüzleşme fırsatı bulacaksın. Geçmişten beslendiğin zamanlar daha önce de olmuştur elbet, ancak bu kez eski defterler sayesinde geleceğini inşa edeceksin. Hayatımın hemen her alanında yeniliğe hazır ol. Güzellikler peşi sıra seni saracak, her adımda biraz daha mutlu olduğunu hissedeceksin. Yılın en uzun gecesinde yaşadığın bu arınma ve yenilenme döngüsüne ise meditatif enerjilerle destek olabilirsin. Ruhsal anlamda seni besleyecek enerjilere, terapi ve meditasyonlara yönelebilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün hayallerinin gerçek olabileceğini biliyorsun. Gerçekçi hedefler peşine düştüğün ve hayallerini büyük bir özenle kurduğun gün içerisinde istediğini elde etmek için somut adımlar atacaksın. Hayal ile gerçek arasındaki dengeyi bulacak, istediğini elde etmenin yolunu keşfedeceksin. İşte tam da bu noktada yaratıcı zihninden beslenmelisin. Güneşin Oğlak Burcu'nda konumlanmasıyla birlikte ortaya çıkan enerjiden yararlanmalı, hem profesyonel hem de duygusal hamleler yapmalısın.
Seni sen yapan duygularından ve hayalciliğinden vazgeçmeden belirleyeceğin hedefler sayesinde geleceğin teknolojisini de düzenini de kuran tarafta yer alabilirsin. Zira yaratıcı ve yenilikçi bakış açınla görülmeyeni göreceksin. Bütün bunların dışında, bugün sosyalleşmek de isteyeceksin. Yeni insanlarla tanışmak hayal gücünü genişleteceği gibi ufkunu da açacaktır. Kim bilir belki aradığın aşkı da yeni tanıştığın bir yüzde, tatlı bir tebessümde bulacaksın. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.